Şimdi musibet ne ola, ne diye yamacımıza varır, onu diyelim. Musibet deyu o işe derler ki, nefs ondan incinir, tedirgin olur. Yani nefse güç gelen şeye musibet denir. Az yahut çok, musibet mertebe mertebe idir. Misal, bir kişinin yakını göçse, malı mülkü elinden çıksa yahut bir kimse hasta olsa, dermansız derde düşse bu musibettir. Dünyalığının telef olması, başına korkulu haller gelmesi, zalimlerden korkması da musibettir. Bunlar elbette musibet dersin. Ha Ömer'im? Kişinin kaşığının veyahut kaleminin dahi kırılması, ayağının taşa değmesi, sürçmesi, atının ayağının sürçmesi, değneğinin veyahut çömleğinin kırılması da musibettir. Haksız yere zindana atılması, yolda izde aç bir ilaç kalması, nefsini yakartacak ne var ise musibettir. Ama bu ve bunun gibi musibetlere uğrayan müminler metanet gösterir iseler, Hak Teâlâ her biri için cennette 300 derece verir ki, her derecenin aralığı yer ile göğün arası kadar idir. Sabreden kullarına da hesapsız ecirler ihsan buyurur. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Hakim'inde musibeti ve musibetlere sabredenlere verdiği ecirleri beyan ederek buyurur. Sizleri biraz korku, açlık, can, mal ve mahsul eksikliğiyle imtihan edeceğiz. Ta ki itaat edeni isyan edenden ayırt edelim. Yoksa bilmediğimizi bilmek için değil ki bir musibete uğradıkları vakit inna lillah ve inna ileyhi raciun. Yani biz Allahu Teala'nın kullarıyız. Allah'tan geldik, ancak ona döneriz. Musibetlerine razıyız derler. Bakara suresi 155-156.
Bu ayeti kerimeden fehmederiz ki Ömer'im, musibet kullar sınansın diye vardır. Zira ve neblü venneküm bir şeyin diye buyurur Cenab-ı Hak. Biz sizi sınarız, aman ha sağlam durasınız. İstikametinizden şaşmayasınız diye buyurur. Buyruğu tutmak gerek. Ha Ömer'im?